Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemiz Rapunzel. Haydi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak bir ülkede bir kadınla kocasının çocukları yokmuş. Bu aile çocuk sahibi olmayı çok mu çok istiyorlarmış. Aradan bir zaman geçmiş, bir gün kadın bir bebeğinin olacağını fark etmiş. Sevinçle kocasına müjdeyi vermiş. İkisi de çok mutlu olmuşlar. Günlerden bir gün kadın pencereden komşusunun bahçesindeki birbirinden güzel rengarenk çiçeklere ve sebzelere bakarken birden kadının gözleri altın gibi parlayan özel bir marula takılmış. O kadar büyüleyici bir görüntüsü varmış ki kadın gözlerini o maruldan alamamış. Adeta bayılmış. Günler geçmiş ama kadın o marulları aklından çıkaramıyormuş. Bir gün ben bu marullardan yemesem kesin ölürüm demiş kendi kendine. Marulu düşünmekten, yemekten, içmekten kesilmiş. Çok zayıflamış. Eşinin zayıfladığını gören kocası durumundan endişelenmiş. Kadının derdini öğrenmiş. Bir gece herkes uyurken adam komşusunun bahçesine girmeye karar vermiş. Gece yarısı sessizce bahçe duvarından tırmanıp bahçeye girmiş. Özel marullardan birkaç taneyi kaptığı gibi eşinin yanına fırlamış. Kadın o özel marulları görünce çok sevinmiş. Bütün marulları tek başına afiyetle yemiş. Ertesi gün kadın yine o marullardan yemek istemiş. Kocası tekrar komşu bahçeye girmiş ama bu sefer komşu bahçenin sahibi olan cadı marulların çalındığını fark edip bir tuzak hazırlamış. Adam bahçeye girdiği gibi karşısına aniden çıkıveren cadı, "Sen benim bahçeme nasıl izinsiz girebilirsin?" diyerek ortalığı ayağa kaldırmış. "Benim özel marullarımı çalmak neymiş sana göstereceğim. Bunun hesabını çok ağır ödeyeceksin" diye tehdit etmiş.
Adam kendisini affettirmek için cadıya çok yalvarmış. Karısının bebek beklediği için bahçedeki marulları canının çok çektiğini, her şeyi onun için yaptığını söylemiş. Cadı, demek çocuğunuz olacak" demiş. "Bir şartla sizi affederim. Üstelik bahçemdeki marullardan canınızın çektiği kadar alabilirsiniz" demiş. Cadının şartı da bebeğiniz doğduğunda onu bana vereceksiniz olmuş. Adam şartı hemen kabul etmiş. Çünkü cadıdan çok korkuyormuş. Aradan günler, haftalar, aylar geçmiş. Kadın bir bebek dünyaya getirmiş. Bebeğin doğduğunu duyan cadı gelip bebeği annesinden almış, evine götürmüş. Bebeğe isim olarak da bahçesindeki özel marulun adı olan Rapunzel adını vermiş. Cadı küçük kızı çok iyi beslemiş, büyütmüş. Aradan yıllar geçmiş. Minik Rapunzel adeta güzel bir prenses olmuş. Rapunzel 12 yaşına basınca güzelliği ay gibi her tarafı aydınlatır olmuş. Cadı Rapunzel'i uzak bir yerde gizlemeye karar vermiş. Bir ormanın ortasında çok yüksek bir kule yapmış. Bu kulenin ne kapısı ne de merdiveni varmış. Rapunzel kulenin penceresinden ormana bakar, oradaki kuşların cıvıltısını dinler, günlerini saçlarını örerek geçirirmiş. Cadı kuleye çıkmak istediğinde kulenin önüne gelip "Rapunzel, Rapunzel, uzat bakalım altın sarısı saçlarını" diye seslenirmiş. Rapunzel uzun örgülü altın sarısı saçlarını pencereden uzatır, cadı da onun saçlarından tutup kuleye tırmanırmış. Yıllar yılı Rapunzel o kulede yaşamaya devam etmiş. Bir gün bir prens ormanda gezintiye çıkmış. Yükseklerden güzel sesli bir kadının şarkı söylediğini işitir gibi olmuş. Sesin geldiği yeri çok merak edip ormanın içinde aramış da aramış. Sonunda kulenin önüne kadar gelmiş. Gelmiş ama ne yana baksa kulede ne kapı var ne de merdiven varmış. Bu kuleye çıkışın bir yolu olmalı diyerek her gün kulenin etrafında dolaşarak keşifler yapıyormuş.
Bir gün cadının geldiğini fark etmiş. Sessizce çalıların arasında gizlenmiş ve cadının nasıl yukarı çıktığını öğrenmiş. Ertesi gün hava karardıktan sonra kulenin yanına gelmiş. Nazik bir sesle "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye seslenmiş. Sonra da Rapunzel'in saçlarına tutuna tutuna kuleye çıkmış. Rapunzel karşısında prensi görünce çok korkmuş. Çünkü cadıdan başka kimseyle görüşmesi yasakmış. Prens onun sesini ormanda gezerken duyduğunu, sesine aşık olduğu için yanına geldiğini söylemiş. Bunları duyan Rapunzel'in korkusu geçmiş. Prens Rapunzel'e hemen orada evlenme teklif etmiş. Rapunzel'in yüzü biraz kızarsa da teklifi kabul etmiş. Kabul etmiş ama kuleden inmeleri için bir yol yokmuş. Rapunzel'in parlak bir fikri varmış. Prens her yanına geldiğinde beraberinde bir ipek çilesi getirecek. Rapunzel de bu ipek çilesini örecek bir merdiven yapacakmış. Günler ayları kovalamış. Merdiven neredeyse bitecekmiş. Cadının hiçbir şeyden haberi yokmuş. Bir gün Rapunzel ağzından kaçırmış. "Anne, prens senden daha hızlı bu kuleye tırmanıyor" deyince cadı her şeyi anlamış. Cadı, "Rezil kız seni, beni nasıl aldatırsın? Yıllarca seni herkesten, her şeyden korumak için çabaladım durdum. Karşılığı böyle mi olacaktı?" diye öfkeyle Rapunzel'i azarlamış. Rapunzel'in saçlarını kesip onu uzak bir çöle göndermiş. O gece cadı prensi kulede beklemeye karar vermiş. Prens yine kulenin önüne gelip "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye seslenmiş. Cadı Rapunzel'in saçlarını aşağıya doğru sarkıtmış. Prens başına geleceklerden habersiz kuleye tırmanmış. Karşısında cadıyı gören prens ne olduğunu anlamadan cadı tarafından pencereden aşağı fırlatılmış. Yere düşen prens ölmemiş ama üzerine düştüğü çalılıklardaki dikenler gözlerini kör etmiş. Yıllarca kör bir şekilde her yerde Rapunzel'i aramış. Bir çölde yine Rapunzel'in büyüleyici sesini duyar gibi olmuş.
Sesin olduğu tarafa giderek "Rapunzel, Rapunzel" diye seslenmiş. Rapunzel prensi görünce sevinçten ağlamaya başlamış. Rapunzel'in mutluluk gözyaşları prensin gözlerine akmış. Bir mucize olmuş. Rapunzel'in gözyaşları prense ilaç olmuş ve iki gözü birden açılmış ve prensin gözleri görmeye başlamış. Prens ile Rapunzel birlikte prensin yaşadığı ülkeye gitmişler. Orada mutlu mesut yaşamışlar. Çocuklar, hikayemiz bitti. Diğer hikayeleri dinlemek isterseniz beni takip etmeyi unutmayın. Diğer hikayelerde görüşmek üzere.